Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tavşanımı göstereceğim. Çarşamba günü aldık. Şöyle köpek yerine tavşan aldım. Nasıl bir mantıksa. Ama arkadaşlar büyüyünce köpek alacağım ve sizlere de o videoyu çıkacağım. Tabi arkadaşlar tam küçüklüğümde büyüdüğümde belli yani video çekeceğim arkadaşlar. Nasıl bir mantık olabilir? Neyse arkadaşlar hemen size tavşanımı göstereyim. Tam altta kafeste arkadaşlar. Hemen size gösterelim şöyle arkadaşlar. Şöyle döndürelim sizlere. Hemen arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada yavrucağım var. Karanlıkla göremiyor olabilirsiniz. Hemen göstereyim. Evet. Burada karamel burada. Şöyle sevelim hemen onu isterseniz. Sevelim kuzum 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 diye. Gördüğünüz gibi böyle tavşanım var. Adı karamel, tam da rengi karamel arkadaşlar. Buraya eğitim verdik ve burada kendi kendine öğrendi aslında. Buraya kakalarını yapıyor ve kakaları da bunlar arkadaşlar. Nasıl bir mantıksa burada da yemi var. Burada suyu var arkadaşlar. Bitmiş mi suyu diye bakacağım. Tamam az kalmış, doldururuz da. Ufaklık. Ufaklık. Arkadaşlar hemen onu bir kucağıma alacağım. Ama bekleyin arkadaşlar almam için. Şöyle şurada durun arkadaşlar. Kucağıma alacağım ben. Şurada durun siz hemen. Gel bakayım buraya. Gel bakalım. Gördüğünüz gibi burada yavrucuğumuz var. Kamerayı da alayım hemen. Şöyle arkadaşlar. Yatağa geçelim. Dur canım. Dur annem, seni bırakacağım ben. Heh, tamam gel şurama. Gel. Evet arkadaşlar sizlere de şöyle göstereyim. Kuzum benim. Ne yapacaksın ha? Kucağımdasın. Kızım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok şirin bir tavşanım var. Arkadaşlar bu videoyu izleyin. Tavşan görmeyenler görebilir arkadaşlar. Ben de ilk defa bu tavşanımı görüyorum. Yani ben de ilk defa tavşan gördüm. Bu bir kez gördüm tavşan arkadaşlar. Yani hiç tavşan görmemiştim. Ama artık tavşanım oldu arkadaşlar. Bakımı biraz zor diyemem arkadaşlar. Çünkü o kadar masum ki yani. Çok kolay bakmak ama büyüdüğünde ne yapacağım hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Artık büyüyünce bırakırım aldığım yerden. Tam arkadaşlar 30'a mı 40'a mı aldım arkadaşlar. Ucuz buldum.
Tam 50 TL'ydi. Bir olay olduğu için arkadaşlar. Şimdi çok uzun hikaye olayımız. Neyse boş verin siz bunu. Arkadaşlar tam 40'a mı 40'a mı 30'a mı ne aldık bu tavşanı arkadaşlar. Ama o kadar masum ki gerçekten ben köpek yerine bu tavşanı seçtim. Böyle tatlılık görmedim. Arkadaşlar bu erkek adam söyledi ve arkadaşlar beyaz olanlar vardı. Onlar da dişiydi, yani kızdı. Kızlar huysuz olabiliyor arkadaşlar. Bunun için almadık ve erkek olanımız bu çıktı. Değil mi canım? Bir bak, selam ver arkadaşlara. Merhaba arkadaşlar. Aferin, selam mı verdin? Tabii arkadaşlar ben konuşturdum. Şeyem. Agı bıgı bıgı. Daha bebek arkadaşlar, daha bebek bu arada arkadaşlar. Ben onu konuşturuyorum. Agı bıgı de. Agı bıgı. Ben konuşturuyorum bu arada arkadaşlar. Boş verin siz ya. Gel gel canım. Bir arkadaşlara göster kendini la. Ay, ay çok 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 pardon canım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tavşanı da gördünüz. Yani uzun video çekmememle tavşanımla ilgileniyorum. Tabii ki de sizi unutmadım arkadaşlar. Uzun zamandır video çekmiyorum, farkındayım. Ve arkadaşlar neden olduğumu diğer videoda izleyebilirsiniz arkadaşlar. Siz boş verin arkadaşlar. Neyse. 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 Ya buralarına bakın arkadaşlar. Bakın. Bakın arkadaşlar. Ay nereye canım?
Yemi var mı onun?
<coughs> Anne var yemiyor. Annem geldi arkadaşlar. Neyse boş verin. Şunun tatlılığına ben ne diyeceğim ya? Arkadaşlar siz bile görüyorsunuz ama bunların dişleri biraz şey keskin mi ne oluyor bilmiyorum. Ne yapacaksın ha kamerayı? Görüyor musun kamerayı? <laughs> Ne yapıyorsun tatlı? Şimdi biraz arkadan çekelim arkadaşlar. Nasıl? Beğendin mi kuzum? Şurası size ışığı da yansıtayım şöyle. Evet. Aa, ne yapıyorsun canım? Arkadaşlar bu arada biri arıyor ya. Kusura bakmayın arkadaşlar. Biri arıyor. Ben bir videoyu durdurdum. Evet arkadaşlar, yine bir aramadan özür dilerim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tavşanım arkadaşlar. Bu koydum kafesinden. Diğer ki videoda tavşan da olabilir arkadaşlar. Hiç bilmiyorum ve videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Bu arada gerçekten sizleri çok sevdiğimi nasıl söylesem acaba? Boş verin size arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Bye bye.